TUSDATA Ankara Merkez'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok önemli bir yayınla beraberiz. Bu aralar biliyorsunuz hem bizim kendi kursiyerlerimiz hem de TUSDATA kursiyeri olmayan arkadaşlardan hem de mezun olup tekrar TUS'a hazırlanan arkadaşların çok ciddi bir kafa karışıklığı var. O da TUS'a hangi sırayla ders çalışmalıyız diye çok fazla soru alıyoruz. Devamlı bize sosyal medyadan olsun, sınıflarımızdaki derslerden olsun, dışarıda konuştuğumuz doktor arkadaşlarımızdan olsun sürekli sorular geliyor. O yüzden biz de bu konuyu bir masaya yatıralım dedik. Sami abiyle beraber bugün beraberce bunu bir konuşacağız. Öncelikle bir merhaba demek istiyorum. Hoş geldiniz abi.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şimdi bugün sizi biraz yorduk buraya ama şöyle bir sıkıntımız var.
Estağfurullah hocam.
Çok fazla bir kafa karışıklığı olmuş bu aralar. Herkes diyor ki işte şununla başlayalım, bununla gidelim, bununla başlayalım, bununla gidelim. Biz de öğrencilerimize elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Ama bu konuda bir konsensus ve en net konuşabilecek kişi sizsiniz. Çok uzun süredir bu işin içerisindesiniz ve sıralamayı defalarca da biz sizinle konuşmuştuk. Bir kere daha şöyle bir arkadaşlara hatırlatalım istedik. Birincisi, önce şunu sormak istiyorum size. Belli bir sırayla çalışmak çok mu önemli yoksa değil mi Sami?
Hocam istisnaları devre dışı bırakıyorum. Belli bir sırayla çalışmak çok kıymetli. İstisnalar nedir? Belli branşları daha önce zaten çalışmıştır ama 3 tane branşı eksik kalmıştır. Onun için birinci sırada o 3 branş olacaktır.
Tabii.
İkinci istisna şudur. Dönem 5 yeni olmuştur. Dönem 5'te canlı kursa gidiyordur. O kursun sırasını takip etmek durumunda. Yani hafta sonu hangi ders var ise sıcağı sıcağına mutlaka canlı gidip o hocayı seyredecek. Hemen dinleyecek sınıfta, hemen arkasından onu tekrar edecek. Arkasından soru çözecek. Böylece işte 25 parça mesela 25 hafta sonu ders var. 25 tane yapboz 25 haftanın sonunda tamamlanacak. Belki bugün konuşacağımız şey dönem 5'te dersleri bitmiş olandan tutun da son 4 aya gelmiş ya da mezun olmuş artık yeni bir sıraya ihtiyacı olan veya Spitus kampı almış veya 45 gün kampı almış olan kardeşlerimizin çalışma sırası ile ilgili olacak.
Ben de
Bence çok önemli. Sıra önemli. Neden? Birazdan zaten arka arkaya konuşacağız.
konuşacağız. Ben özellikle abi biz sizin de biliyorsunuz 5. sınıf öğrencilerimizin çalışma sırasıyla ilgili daha önce de yayınlar yapmıştık. Yine de yapacağız onları. Ben bugün özellikle önümüzdeki yeni sınava hemen girecek arkadaşlar ya da işte son 6. sınıfa gelmiş, işte bir yılları kalmış, artık bir kere dersi dinlemiş ama şimdi tekrarlarına başlayacak arkadaşlar için böyle bir nasıl bir çalışma sırası yaparız onu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Biz bunu dediğim gibi sınıflarda tüm hocalarımız zaten anlatıyoruz ama böyle bir kafa karışıklığını çözüp net bir adım atmak istiyorum. Sizce hangi sırayla başlayalım, hangi sırayla gidelim abi?
Şimdi hocam tıpta özellikle TUS'ta biliyorsunuz tekrar önemli.
Soru çözmek ve pekiştirmek önemli. Unutmak işin doğasında var.
Hepimiz.
Ama tekrar ederek bir önceki seviyeye göre %5, 10, 15 daha yukarıya taşımak, bu da kıymetli. Yani tekrarla, soru çözerek, pekiştirerek, unutarak ama geriye kazanarak. Geriye kazandığımız noktada %10-15 şarjı yukarıya çekerek çalışmamız gerekiyor.
Çalışacağız.
Ama çalışmanın bir sırası mantığı var mıdır? Elbette vardır hocam. Birinin 5. sınıfı bitirdiğini varsayalım ya da sınava 4 ayı var ve ben 45 gün kampını aldım, ben Spitus kampını aldım, nasıl çalışayım diyecek olan birisi.
Evet.
En mantıklı çalışma şekli. Bu 30 yılın deneyimidir hocam.
Evet.
Bir çalışma birinci tekrardan sonrası, ikinci tekrar, üçüncü tekrar, dördüncü tekrar hiç fark etmez hocam. Fizyoloji ve patolojiyle başlamalı.
Her zaman.
Çünkü fizyoloji ve patoloji daha sonra çalışılacak tüm branşları destekleyen, oradaki çalışmanın verimini de artıran, hızını da artıran iki ders. Ama aslında fizyopatoloji benim mantığıma göre 4 dersten oluşur hocam. Sadece fizyoloji ve patoloji değil.
Patoloji değil.
Üçüncü sırada farmakoloji.
Hı hı.
Çünkü fizyopatolojinin hemen üstüne farmakoloji çalışmak olabildiğince ezberden uzaklaştıracaktır.
Burada tabii hemen bozukluğu düzelteceğiz.
Evet, dördüncü sırada mikrobiyoloji. Mikrobiyoloji de biliyorsunuz enfeksiyonun altyapısını teşkil ettiği için ama farmakoloji çalışırken antimikrobiyal ilaçları en son çalışmak.
Altyapısını kuruyor. Sonra
En son chapter olarak antimikrobiyalleri zaten çoğu kitapların en sonunda arkasında gastro, solunum, toksikoloji falan onları öne alıp antimikrobiyalleri en sona bırakırsanız sonra mikrobiyolojiye başlarsanız çok daha bağlantılı olacaktır.
bağlantı kuracağız. Öyle oluyor. Evet.
Daha hızlı gidecektir. Yani birbirine eklemeli, ulamalı, birinin diğerini augmente ettiği, desteklediği bir şey. Yani ilk 4 sıra fizyoloji, sonra patoloji, sonra farmakoloji, sonra mikrobiyoloji.
Arkadaşlar bu 4 sıra temeli oturtturmak için lazım. Sami abi onu anlattı. 4 tane ders.
Fizyopatoloji dediğimiz şey aslında bu 4 derstir.
Bu 4 tanesidir. Böylelikle temeli koyduk.
Sonrasında, evet, sonrasında kliniklere geçeceğiz.
Şimdi. Evet.
Anatomi ezber dersi olduğu için son taraflara bırakacağız, bir mantığı var.
Hı hı. Hı hı.
Biyokimya, metabolizma endokrin bağlantıları olduğu için onu da arkaya bırakacağız.
Sonra bakacağız.
Yani böylece temel bilimlerin 6 dersinden 4'ü fizyopatoloji gibi kabul edeceğiz.
Bir toparlama olacak.
Sonra kliniğe geçeceğiz.
Evet.
Dahiliye ve genel cerrahi arka arkaya.
Evet.
Zaten bunların önemli konuları ortak.
Ortak.
Gastroenteroloji var, gastroenterolojik cerrahi var. Endokrinoloji var, endokrin cerrahisi var gibi ortak konuları da olduğu için dahiliye ve genel cerrahi arka arkaya. Evet. 4 tane temel dersten sonra dahiliye, genel cerrahi. Zaten o 4 dersi Bir miktar oturttuğumuzda dahiliye genel cerrahi hem daha iyi oturacak hem daha hızlı yürüyecektir.
Bunlar daha da kolay oluyor.
Arkasından kadın doğuma geçiyoruz.
Evet.
Bir şartla obstetri en sonda olacak. Bazı kitaplarda onkoloji en sonda. Hayır, onkolojiyi önce çalışın. Obstetri en sonda olacak şekilde arkasından kadın doğum pediatriye bağlayacağız.
En son. Çünkü onu bir şeye bağlayacaksınız. Aynen öyle.
Pediatriye bağlayacağız. Yeni doğan genetik, büyüme, gelişme derken obstetrinin hemen arkasına bir mantık içerisinde akacağı için aslında obstetride bazen öyle bir soru geliyor ki pediatri bilgisiyle obstetri sorusu ya da obstetri bilgisiyle pediatri çözüldüğü için yeni doğandan başlayarak tabii bir de böyle bir kural var.
Bağlanacaklar. Çözülüyor. Tabii tabii tabii. Çok rahat çözülüyor.
Evet, kadın doğumda en son obstetri ama pediatride de en başta yeni doğan genetik şeklinde gitmemiz gerekiyor.
Yeni doğan çalışacak.
Evet, bizim notlarımız böyle akıyor ama bazı kitaplar belki de meslektaşımız bizim pediatri kitabımızdan çalışmıyor, başka bir şeyden çalışıyor olabilir. Yeni doğan genetiği en başta olacak şekilde pediatri.
Önemli olan bu sırayı alsınlar.
Yani dahiliye genel cerrahi, kadın doğum obstetri sonda, pediatri yeni doğan başta olacak şekilde.
Yani kadın doğum başta
Ama pediatrinin sonuna
metabolizma.
metabolizma ve endokrini bırakacak. <laughs> Onu çalışmadan pediatriyi geçecek. Onu çalışmadan, ben bunu tabii ilk tekrar için söylüyorum. Bir defa dinledi ya da bir kitap okudu, sonra tekrar edecek. İntern oldu. 5. sınıf derse geldi. Kitaplarını bir tur doldurdu. Sonraki sıra olarak söylüyorum tabii. Endokrin ve metabolizmayı bırakacak pediatride, araya biyokimya.
Evet. Evet, evet, evet.
Araya biyokimya, biyokimyanın hemen arkasına pediatriden bu kalan iki dersi, endokrin ve metabolizmayı arkaya alıp bitirecek.
Ve metabolizmayı arkaya alacak.
Böylece aslında biyokimyanın klinikte ne işimize yarayacağını daha iyi oturtacağımız gibi endokrin metabolizmaya biyokimyayı diyelim ki başa koyduk temellerin içine.
Unutulmuş oluyor.
Pediatriye gelene kadar unutulmuş olacağı için birbirini destekleyen bir unsur olmaktan çıkmış oluyor.
Asosiye de olmuyor dersler.
Biyokimya, pediatrinin metabolizma ve endokrini, arkasından anatomi. Bir şartla nöroanatomi en sonda olacak.
Sonunda alacak.
Sonrasında da küçük stajlar. O da bir şartla nöroloji, nöroşirurji en başta.
Vallahi dersinizde iyi çalışmışsınız Sami abi.
En başta olacak şekilde.
<laughs>
Eğer bu sırayla olursa nöroloji anlam kazanır. Nöroanatominin orada olması anlam kazanır. Anatomiyi sona ezber tarafa bırakmış olmak anlam kazanır. Ben bu sıranın şaşmaz bir şekilde insanlarda, önerdiğim insanlarda çok ciddi pozitif etki oluşturduğunu gözlemledim.
Siz zaten yıllardır bu sırayı bizim çeşitli yayınlarımızda da söylemiştiniz ama bugün çok kapsamlı söylediniz. Sahne tam sırası. Peki şöyle söyleyebilir miyiz abi?
Umuyorum montajda arkadaşlarım da zaten ekranda bu sırayı Bu şekliyle söyleyeceklerdir.
Bunu ekranda göreceksinizdir. Peki Sami abi şöyle desek, şimdi şu anda biliyorsunuz Mayıs'ta geldik artık ve Ağustos sınavımız var.
Evet.
Ağustos sınavımıza kısa bir süre var. Bu kadar dersin tamamını Spitus'tan tekrar etmemiz nereden baksanız bir ay falan buluyor. Bir, bir buçuk ayda bitirilebilir. Spitus'tan da aynı sırayı yapsalar olurlar mı arkadaşlar?
Hocam zaten bu Spitus kampı alanlar için de geçerli olan bir şey. Biz 45 gün kampı derken son 45 gün demedik.
Demek.
45 günde devrilecek bir kamp.
Evet.
Hocam Spitus kampımız ekstralarıyla beraber geriatrisini de ekle, enfeksiyonu da ekle, pediatride hematolojisini de ekle. Hiçbir şey eksik kalmayacak bir şekilde 25 tam günde bitiyor.
Bitiyor. Ben özellikle onu söylemek istedim.
25 tam günde bitiyor. Şimdi Spitus kampından gidelim. Yeni intern olmuş arkadaşlarımız biraz daha genişinden düşünsünler. Bir tekrarda hemen arkasına TTS. Şimdi soruyorlar. Burası da çok önemli hocam. Bütün fizyolojiyi bitirelim, TTS'yi öyle mi çözelim? Şimdi iki tane seçenek var. Hücreyi bitirirsiniz, hücrenin TTS'si.
TTS.
Dokuyu bitirirsiniz, dokunun TTS'si. Bu bir yol mu? Bu bir yol. Peki bir günlük anlatım fizyolojiyi biliyorsunuz, siz anlatıyorsunuz Spitus kampta 2 günde bitiyor.
Evet.
Birinci gününü bitir, oranın TTS'sini çöz.
Sorusunu çöz.
Bu da bir yol.
Evet.
Veya tüm fizyolojiyi bitir, çöz.
Gene çöz.
Bu da bir yol hocam. Hepsi kişi kendi öğrenme şekline, motive olma şekline göre çalışabilir. Kimi hücreyi dinledikten sonra hücrenin TUS sorularını çözmeyi kendisi için pekiştirici unsur olarak kullanıyor. O arkadaşlarımız böyle yapabilirler. Kimi de tüm fizyoloji bitiyor. Fizyoloji TTS. Hocam TTS için seçeneklerimiz var. TTS kampı var. Hocalarımıza anlattırdık.
Evet.
Biliyorsunuz
Hiç çözmeye bile gerek yok. Dinlesek bile yetiyor.
her bir fasikülün TTS'sini 8 saatte olacak şekilde bitirdik. Yani toplamda 24-25 günde TTS bitti.
Hepsi bitiyor.
24-25 gün, 24-25 gün TTS dediğinizde zaten bir tur bitmiş oluyor.
Ki en önemlisi.
İkinci tura geldiğimizde, aplikasyonumuz var bir de bu arada biliyorsunuz. Yani cep telefonuna şimdi TTS aplikasyonu getirdik. İsterse son 10 yılı sadece çözebiliyor. İsterse son 10 yılı konu konu, isterse sınav sınav, isterse de deneme sınavı şeklinde çözebiliyor.
Sınav sınav.
İsterse de hocalarımızın çözümlerinin videolarını seyredebiliyor.
Videolar.
Hatta isterse en sonunda çıkmış TUS sorularının tamamının sadece spotlarının aktığı bir PDF metni var. O metinden de gidebiliyor. Yani seçeneklerinin TTS için ister video kampını alır, ister kitabı alır, ister aplikasyondan ama TTS'siz olmaz.
Olmaz.
İkinci tekrara döndüğünde yine 24-25 günde Spitus, arkasından bir soru kitabı.
Bu hedefinize göre, durumunuza göre, daha önce ne çalıştığınıza göre değişir. Bir Meditus soru kitabı olabilir. Biner soruluk hızlı tak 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 biter. Bu vaka soruları kitabı olabilir. Artık temel bilimlerde bile bol miktarda vaka oryante soru çıktığına göre vaka soruları bizim premium kitaplarımız vaka olabilir.
Soru soru, vaka soruyorlar.
Veya işte hedefi 70 puan ve üstüdür. Klinisyen soru kitapları olabilir. Ama bir soru kitabı bir tekrar daha atmaya fırsatı varsa bu sefer de arkasına 24 deneme.
Evet.
Fizyolojiyi bitir, 24 deneme çöz. 24 deneme çözmek hem soru çözmüş oluyorsun, hem deneme yapmış oluyorsun, hem de konuyu baştan sona aslında tekrar etmiş oluyorsun.
Hem konu tekrarı.
Biz biliyorsunuz 24 deneme kampını hocalarımıza çözdürdük ama dedik ki 24 denemeyi çözüp bitirdiğinizde o dersi baştan sona bir turda tekrar etmiş olun.
Tabii hepsi tekrar edilmiş oluyor.
Soru üstünden tekrar etmek de bir öğrenme yöntemidir, bir pekiştirme yöntemidir.
Tabii.
Onun için tekrar tekrar ben bunların çok kıymetli soru çözme şekilleri olduğunu, pekiştirme için önemli olduğunu düşünüyorum. Sıranın böyle olması genel bir kabul olarak dedim. İstisnalar. Benim 3 dersim eksikti. Önce o 3 derse ağırlık ver. Sonra yine bu sıraya gel.
Tabii.
Olabilir.
Hepsi olabilir. Abi çok teşekkür ediyorum ama sizden bir kere daha ekranda göreceksiniz arkadaşlarım ama bir kere Sami abinin sesinden daha istiyorum. Fizyoloji, patoloji, farmakoloji,
Fizyoloji, patoloji, farmakoloji ama antimikrobiyeller en son konu.
en sona
Sonra mikrobiyoloji. 4 tane temelle fizyopatolojiyi bir tur daha oluşturup pekiştirdikten sonra dahiliye genel cerrahi.
klinik, evet,
Ondan sonra obstetri en sonda olacak şekilde kadın doğum.
kadın doğum,
Ondan sonra yeni doğan genetik en başta olacak şekilde pediatri, metabolizma endokrini en sona bırakıyoruz.
pediatri, araya biyokimya sokuyoruz
Araya biyokimyayı sokuyoruz. Metabolizma endokrini çalıştıktan sonra anatomi, nöroloji en sonda olacak, nöroanatomi en sonda olacak şekilde küçük stajlar, nöroloji en başta olacak şekilde.
ve küçük stajlar.
Sıra bu. Eminim çok daha hızlı ve verimli akacaktır. Ve iyi öğrendiğini hissettikçe de biliyorsunuz bu motivasyonla ilgili bir şey, inancın, pozitif feedback, inancın artmasıyla ilgili bir şey.
Tabii pozitif feedback daha da hızlı gider.
Bu sıranın en verimli sıra olduğunu düşünüyorum. Durum budur hocam.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Çok çok sağ olun. Çok değerli bilgiler verdiniz. Arkadaşlar bugün Sami abiyle size çalışma sırasını konuştuk. Sakın unutmak yok. Çok fazla bilgi karmaşası var ortamda. Her kafasını kaldıran, ben ders çalıştım diyen, daha önce derece yaptım diyen birisi diyor ki şöyle çalış, böyle çalış, böyle çalış. Bunların tamamı kişisel görülerdir. Ama Sami abinin şu anda anlatmaya çalıştığı şey tamamen fizyopatoloji temelli bir bilimsel sıra. O yüzden bu sırayı takip edersiniz. İster bizim kursiyerimiz olun, ister olmayın. Dört dörtlük işi bitirebilirsiniz. Ama bana çok soru geldiği için ben izin isteyerek bir de onu söylemek istiyorum. Bu saatten sonra özellikle bir kere tekrar etmiş arkadaşlar varsa en hızlı tekrar yolunuz Spitus. Bunu kesinlikle unutmayın. Hiçbir eksik bilgisi yok. Hepsi tam 25 günde bitiyor. Spitus kampı çok işe yarar. Arkasından şimdi Sami abi o kadar ayrıntılı söylemedi ama ben söyleyeceğim.
Bu tüm TUS soruları ile ilgili bir aplikasyonumuz var bizim. Lütfen onu girin ve inceleyin. Bence yani TUSDATA'nın artık zirvesi olan hizmetlerinden bir tanesi. Oraya bir girin ve inceleyin. Özellikle elinizde telefon ya da tabletle oradan çözerseniz TTS'leri de çok hızlı geçebilirsiniz. Çözmeyi bıraktığınız yerde videolarla devam edebilirsiniz. İkinci tekrarınızda mutlaka bir soru kitabı, çok fazla soru kitabı seçeneğimiz var. Ama asıl önemli olan ki ben de onu çok öneriyorum öğrencilerime. Üçüncü tekrarın sonunda tekrar olarak 24 denemeyi kullanın. Yani artık kitap kullanmayı değil 24 denemeyi çözün. Böylelikle bütün dersleri başından sonuna çözmüş olursunuz. Peki biz dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.